Katkıda bulunmalıyız.
Peki sevgili Seyhan Soylu, biraz da magazin yapalım. Senin şu meşhur bir görüntün var.
Ya bir şey söyleyeceğim. İnsanlar ne diye mesaj atmış sana?
E işte o görüntü, sosyal medyadaki görüntüleri bir yayınlayayım da biraz eğlence, eğlenceli olsun.
Bir şey söyleyeceğim. Ne diye atmış? Ne diyor mesela insan?
Bir yayınlayayım, ondan sonra konuşalım üzerine.
Ama ne diye bunlar? <laughs> Yani benim özel hayatımı şimdi ekrana niye getirirsin?
Arkadaşlar yayınlar mısınız görüntüyü?
Allah Allah. Peki hadi.
Herkesin ilişkilerini konuşuyorsun. Rahat rahat konuşuyorsun.
Ya bir şey söyleyeceğim. Bu bir şey değil. Bu ne biliyor musun? Şey bana, hayır ya Nihat bana rica etti.
Sosyal medyadan insanlar diyor ki,
Dedi ki Hercai'yi okudum dedi. Bana dedi bir klip yapar mısın dedi. Daha sonra önce Hercai şarkısını bir tane Mehtap Çelik diye bir kız var. Çok güzel okumuş, tamam mı?
evet.
Ona bayılırım ben dinlemeye. Sonra Çelik de e, ardından bir baktım ondan dinleyince Nihat'tan çok güzel olmuş dedim. Gecenin saat ikisinden dördüne kadar Nihat Doğan'la yazıştık. Dedi ki böyle böyle diye.
Bak burada Nihat Doğan var. Çelik, Erişçi var.
<laughs> Bakır yok çelik alalım gibi.
Senin, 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 senin aşkın var.
<laughs>
Görüyor musun?
Yok bir şeyim benim be.
Bir taşla üç kuş vurduk.
Ben masumum be hakim bey. Şöyle düşün, olayı şöyle değerlendirmek lazım Savaşçım. Ee, Nihat Doğan bana böyle bir şey söyleyince dedi böyle böyle bir klip yapar mısın diye. Biz de toplama böyle bir şey yaptık. Ardından da dedi ki böyle böyle işte Hercai ile ilgili ben yazdım ona.
Nihat Doğan ne yazdı sana?
Dedim ki bak dedim, ilk defa dedim adam gibi dedim benim de dinleyebileceğim bir şarkı söylemişsin dedim Nihat dedim. Ben Nihat'ı çok severim. İyi bir adamdır o. E, garibandır o biliyor musun? Hem gariban babasıdır hem garibandır. Ailesine de çok sahip çıkan düzgün bir adamdır o. Yani insanların o ekranda görmüş olduğu gibi kendini çok iyi yetiştiren, kendini geliştiren, çok mücadele eden, e, çevresindeki bir sürü insana yardım eden, e, Mevcut ayağındaki donu bile insanlarla paylaşabilen enteresan bir adamdı. Ben Nihat'ı çok severim.
Tam bir dakikam var.
Tamam. İşte bunların içerisinde böyle bir şey yapınca dedim ki ilk defa dinleyebileceğim gibi. Ben çünkü rap map dinliyorum yani. Hercai iyi ki dedi. Dedi ki ne yap? Ben dedim yarın sana bir klip yapayım dedim. Tak diye böyle bir şey yaptım. Sonra da bir tane de çeliğe yaptım. Bir de çeliğin yüzünden her tarafım kum oldu. Onun, onun bir şarkısına yaptım. Milletin de hoşuna gidiyor. Şimdi rapçiler atmış bana, diyor ki bize de diyor bir klip yapsana diyor. Hem de ünlü bir rapçi, onu da yakında yapıyorum.
Peki, teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Çok keyifliydi. Ne kadar güzel beni ağırladığınız için teşekkür ederim her akşam. <laughs> Oy oy.
Sevgili seyirciler, tekrar buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.
Bütün teknik ekibi öpüyorum efendim. Allah'a emanet olun. Sizi seviyoruz. Teşekkür ederiz efendim.